Manisa Valiliği tarafından Sarıgöl için jeotermal yapılabilir kararının çıkmasının ardından Sarıgöl Ziraat Odası'ndan açıklama geldi. Jeotermal santralin Sarıgöl için beka meselesi olduğunu ifade eden Sarıgöl Ziraat Odası Başkan Yardımcısı Sinan Gençeli, jeotermale karşı yapılacak olan mücadelenin yol haritasını mikrofonlarımıza anlattı.
Öncelikle tüm Sarıgöl'ümüzü, çiftçimizi, bağcımızı ve üzümcümüzü en içten dileklerime selamlıyorum. Bilindiği üzere büyük jeotermal firmaları tamamen ovamıza göz dikti. Şu an Trazlar başta bilindiği üzere büyük jeotermal firmaları tamamen ovamıza göz dikti. Şu an Trazlar başta olmak üzere yaklaşık 6 tane köyümüzde ve 6 tane yeni jeotermal izni verildi. 26 Kasım 2021 tarihiyle Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün imzasıyla birlikte Manisa Valiliğine sunulan bu ÇED raporu Manisa Valiliği tarafından tamamen imza altına alındı. Trazlar başta olmak üzere şu an yalın ayak gördüğünüz gibi devamında Baharlar, Bahadırlar, Emcelli ve Sarıgöl de dahil olmak üzere şu an 6 tane kuyu iznimiz çıktı. Bununla ilgili bir hukuki sürecimizi tamamen başlattık. Ancak burada asıl değinmek istediğim olay bu 6 kuyudan ziyade şu an ruhsat sahalar çok büyük ve bu ruhsat sahası yine Baharlar ve Bahadır'dan başlamak üzere Emcelli, Sarıgöl merkezde dahil olmak üzere Selimiye, Ahmedağa, Bağlıca ve Çimentepe'ye kadar uzanan bir ruhsat sahaları var. Ve bu ruhsat sahalarında toplam 196 tane yapılması planlanan jeotermal kuyusu var. Biz bununla ilgili tamamen hukuki sürecimizi başlattık. Ve Aydın Barosu avukatlarımızdan Avukat Akın Yakan, Manisa Barosu avukatlarından Avukat Fergül Tatar ve yine Manisa Barosu avukatlarından kendi ilçemizden Avukat Sevinç Karataş olmak üzere şu an 3 tane avukatımız gönüllü olarak konuya tamamen hakim. Bununla ilgili artık Manisa İdare Mahkemesi'ne davamızı açtık. Yakın bir zamanda keşfimiz olacak. Biz size Sarıgöl Ziraat Odası olarak söz veriyoruz. Bu ovaya hiçbir şekilde jeotermal firmalarına yedirmeyeceğiz. Bunda kesinlikle kararlıyız. Karşımızdaki jeotermal firması çok büyük bir güç. AGB Enerji. Bu AGB Enerji ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar büyük olduğunu biliyoruz. Ama bizim halkımız daha güçlü. Bizim çiftçimiz, Sarıgöl halkımız onlardan daha büyük. Çünkü neden? Gerçekten daha önce Baharlar'da ve Karaj'da olmak üzere Orta Doğu Enerji'ye karşı da ne kadar güçlü olduğunu hissettirdiler. Orada halkımız ve kadınlarımız tamamen jeotermale karşı olduğunu belirtti. Şimdi son olarak şunu da söylemek istiyorum. Biz Sarıgöl Ziraat Odası olarak bu konuda gerçekten kararlıyız. Çiftçimizin emeğine, çiftçimizin alın terine gerçekten sahip çıkacağız. Son olarak şunları eklemek istiyorum. Sarıgöl'deki tüm sivil toplum kuruluşları, tüm siyasi partileri Ziraat Odası çatısı altında toplamaya davet ediyoruz. Çünkü bu Sarıgöl'ün bir beka sorunudur. Başka bir Sarıgöl yok. Gidecek başka bir Sarıgöl'ümüz de yok. Emin olun ki biz hiçbir şekilde geri adım atmayacağız. Yeter ki bizim Sarıgöl halkımız ve çiftçilerimiz arkamızda olduğu sürece. Çünkü biz tüm desteğimizi, tüm gücümüzü onlardan alıyoruz. Ve size söz veriyoruz. Biz hiçbir şekilde bu jeotermal firmalarına ovamızı, Üzüm bağlarımızı hiçbir şekilde yedirmeyeceğiz. Sarıgöl'ümüzü bunlara hiçbir şekilde peşkeş çekmeyeceğiz.
Yakın bir zamanda
Mahkeme heyeti tarafından ve bilirkişi heyeti tarafından ovamızda keşif yapılacaktır. Bu süreçte tüm Sarıgöl halkımızı ve tüm çiftçimizi Ziraat Odası çatısı altında bir ve beraber olmaya davet ediyoruz.